Abi düşündükçe kan beyin cihazıma sıçrayacak. Şu kendini bilmez kaçının dediğine bak be ya.
Yani hayır, bunlar kendilerini acaba ne zannediyorlar abicim? Yok bak neymiş? Atatürk'ün resmini her yere niye asıyorsunuz?
Sanki ona soracaktık. Dengesiz. He valla. Hem ona ne ki?
Benden günah gitti arkadaşlar. Hele şu tezkeremi alayım. Muzlarıma binmek isteyen turistlere şart koyacağım. Rozet yoksa muz da yok. Hadi yallah.
Konuşma lan.
Niye olsun oğlum? Onlar bizlerden vize istemesini biliyor ama.
Ya bunu derler, onların kültürleri farklı. Helga Hanım...
Şuna hala hanım deme uşağım ya.
Ya Allah Allah, bir susun da adam ne diyecekse onu desin ya.
Sağ ol. Bakın Helga Hanım sizi kırdığını düşünerek söylemedi. Onların durumları çok farklı. Hiçbiri doğru dürüst Atatürk'ün kim olduğunu bilmiyor ki.
Nasıl bilmezler abi? Koskoca Atatürk o ya.
Senin için öyle. Elin Almanı inkılap tarihi dersi mi okuyor sanki?
Kadri doğru söylüyor beyler. Eğer biz onlara hala atamızı, ülkümüzü anlatamamışsak bu bizim suçumuz. E'si bir yolunu bulup anlatacağız.
Nasıl yürüdük ama çakı gibi.
Ulan alay inledi be, yerleri titrettik ha.
Beyler, her ne kadar bize Hababam sınıfı muamelesi çekseler de gerektiği yerde askerin kralı oluruz be.
Yürü be! Terliksi hayvan!
Yürü be! Kim tutar seni?
Sana oyum sana!
Eyvah! Suzi geliyor.
Vedat, alay komutanlığı Suzi'ye mi geçti oğlum yoksa? <laughs> Ne korkuyorsun oğlum kızdan?
Fena yapıştı oğlum. Beni görmediniz duymadınız, tamam mı?
Tamam tamam, görmedik duymadık bilmiyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Vedat'ı gördünüz mü?
Yo.
Vedat mı? Vedat kim ya? Yok ben tanımam etmem şoparı. Hangi bölükte bu?
Ay ne saçmalıyorsunuz? Arkadaşınızın nerede olduğunu bilmiyor musunuz?
Abi Vedat bizim Allah sana cüzü. Ya bizim Vedat gizli bir görevle Alabama'ya gitti.
Ne diyorsun be?
Vallahi bunu söylemek istemezdim ama Suzi kardeş. Vedat bu sabah geçirdiği ani bir rahatsızlıktan sonra şey oldu, top oldu.
Ne? Ne oldu?
Dop oldu dop. Kek var ya, vişnesi çikolatası var. Ondan oldu işte.
Bana bakın, siz yan etkisi sersemlik olan bir ilaç mı aldınız?
Kaç yaşında la bu?
Çok özür dilerim paşazadeler. Efendim, inşallah muhabbetinizi bölmüyorumdur. Bir çöp dökmek bu kadar uzun mu sürer manyak herifler? Daha gidip gösteriye katılacaksınız. Siz hala burada çene çalıyorsunuz mukur mukur.
Suzi gitti mi?
Allah! Evladım, manyak mısın sen?
Estağfurullah komutanım, Suzi gitti mi diye sordum.
Evladım öyle pat diye alien gibi çıkılır mı hiç? İnsan önce komutanım izninizle çıkabilir miyim diye sorar. Bak pıt pıt etti.